Selamünaleyküm beyler. Ee, bugünkü videomuzun amacı e, motorumuzdan bahsetmek olacak. Daha doğrusu bir inceleme videosu olacak bugün sizin için. Ee, biraz bugün yükseklere geldim. Bayağı bir yüksek hatta buralar. Yani etraf, e, motoru daha alalı bir buçuk hafta falan olmuştur. Yani bir buçuk hafta sonra da bu videoyu çekme gereğini duydum. Ee, hani şöyle söyleyeyim başlamadan önce videoya. Bu arada buralar çok sessiz abi. Ben bir tedirgin oldum. <laughs> Ee, şimdi ilk önce baş, başlangıç ekranından, başlangıç olarak ekrandan başlayalım. Konuşamadım. Evet. Ekranımızda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, burada cins yazıyor. Litre cinsinden bakıyoruz yani. Ee, yüz kilometrede işte ne kadar yaktığını gösteriyor. Şu an bu motor çalıştığı zaman yani, e, yolda giderken size gösterir şu kısım. Ee, bir de arkadaşlar şey var. Burada kilometre işte kilometre saatimiz var. Ee, burada devirini falan gösteriyor. Zaten bunları anlatmama gerek yok. Bence çoğu kişi biliyordur. Bu arada bu motor arkadaşlar çift A B S'li. iki bin on dokuz modeli M T yüz yirmi beşin. Ha bilmiyorum, birçok e, motovlogger zaten bunun açıklamasını, şey incelemesini yapmıştır. Ee, yani çok da fazla detaylara girmeyeceğim. Ufak tefek hani kendi kullanıcı yorumları gibi düşünün. Ee, hani ben neresini beğendim veyahut da neresini beğenmedim e, kısmından konuşacağız. E, işte burada benzin göstergemiz var. Fakat yolda giderken arkadaşlar benzin göstergesi bir sürekli aşağı iniyor, bir sürekli yukarı çıkıyor. Ee, hani bunun sebebini ben sordum. Benzinde şanzımana değdiği için, şanzıman diyorum pardon, ismini unuttum. Ee, ismini unuttum. Neyse onu şimdi söylemeye <laughs> gerek yok. Onu
Bu sahibi sahibi.
Tamam, anladım.
Peki neyi meraklılar diyecekler şimdi. Bak şurayı çek, şurayı çek. Meraklıları çek. Reklam parası alırız bak ha.
sonra açıklarım ben size. Zaten onu sonra değil de incelemesini yapıyoruz şimdi. Ee, başka ne diyebilirim bu motor hakkında? Heh, şurada bir ufak bir yol bilgisi tuşumuz var. Buraya bastığımız zaman trip time yazıyor mesela. Bunu sebebini ben de anlayamadım pek ama burada ne yazıyor onu anlayamadım tam. A V speed. Bu da herhalde gerçek speedini mi gösteriyor? Onu da pek bilgim yok bunlar hakkında da. Kilometre saat diyor. Ee, işte burada servise ne kadar kaldığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bunu zaten servise gittiğiniz zaman bu motorla, e, servisçiler bunu ayarını yapıyor. Yani işte mesela siz gittiniz üç bin bakımına. İşte ben şu an kaç kilometre benim? sekiz bin yüz seksen yedi. İşte bakımına bir, e, sekiz yüz, şey sekiz yüz kaç kilometre? sekiz yüz yirmi kilometre kalmış oluyor.
Ee, hani o kilometre geldiği zaman size zaten hani değiştiriyorlar bu hani ne zaman bakıma gittiğine dair hani bilginiz oluyor. O yönden sıkıntı yok. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Başka şeyler vardı. Ee, bu da işte litre miydi? Kalan litre mi ne gösteriyor? Öyle bir şey olması lazımdı. Ee, ondan sonra işte orada hararet göstergesi falan var. İşte motorun sıcaklığını gösteriyor. Bu arada bunun soğutma suları bakımdan bakıma değişiyor sanırım. Ben motoru aldığım zaman daha değiştirmedim hiç. Yani zaten motor abi hani şöyle söyleyeyim şeyi burada. Ee, soğutma suyu koyma yeri burada yani. Ben nasıl çıkartayım şimdi ben? Buradan vida ile çıkartmam lazım ve yani düşünün ki Allah korusun e, yolda motor hararet yaptı. E şimdi ben yanımda vidam falan yok mesela. E, ne yapacağım? Bir, bir de o yönden sıkıntı var. Ek olarak başka ne diyebilirim motor hakkında? Ee, başka diyecek bir şey yok aslında. Zaten boş ışığı, boş ışığımız var burada. Ondan sonra bir de arkadaşlar ee, şu kısımlarda onu nasıl göstereyim ben size? Bunu zaten açıp kapattığınız zaman burada gösteriyor da. Benzin mesela diyelim yüz kilometre kaldı. İşte hani size aslında benzin uyarısını yapıyor. Daha yüz kilometre kala. Ee, ön, şey, size önerisini yapıyor. Uyarıyor yani sizi. Ondan sonra başka da bir şey yok arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Yani başka da bir şey diyemeyeceğim. Bu arada buralar çok sakin bir yerlerde zamanda. Şimdi çok sayısı arttı buranın da ya. Neyse başka ne diyebilirim? Bu arada motor çalıştığı zaman şuradan ışık full yanıyor. Yani hiç sönmüyor bu arada, onu da bilin. Hani aldığınız zaman abi bu niye sönmüyor hiç, ben bunu söndüremiyorum demeyin. Ee, sadece anahtarı açtığınız zaman sadece şu yanlardan ışıklar yanıyor gördüğünüz kadarıyla. Ondan sonra motor zaten çalıştığınız zaman buradaki sarı ışık da yanıyor. O rengini değiştirebiliyorsunuz. Onda sıkıntı yok. Ee, başka da bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Ee, yani koltuklarına gelelim bir de. Koltuklar, abi koltuklar şimdi ön için gayet çok rahat. Gerçekten ön için çok rahat ama hani <laughs> arkadaki kişi için arkadaşlar şu kadarcık bir bölüme, hani şöyle söylemeliyim size. Buraya sadece ince bir insan oturabilir. Yani işte benim gibi. Ben mesela şimdi elli yedi kiloyum. Buraya rahatlıkla oturabilirim. Sıkıntı yok. Ama e, kilolu bir arkadaşlarınız için gerçekten kötü olacak bu iş yani. Neyse bunun ekranı kapatalım. Burada zaten ekranlık bir şey durum kalmadı. Dediğim gibi işte bunu açtığım zaman buradaki yandık ışıklar yanıyordu. E, jantlar hoşuma gitti bu motorun modeli, modelinin. E, iki bin on dokuz modeline özelmiş. Ice Flu diyorlar rengine. E, jantlar hoşuma gitti. Bir de rengi hoşuma gitti abi. Rengi süper ya. E, yani rengi gerçekten hoşuma gitti.
Bu arada bakımına gelelim arkadaşlar. Şimdi, e, dokuz binde şimdi ben bakıma gideceğim. yüz T L fiyat alacaklar. E, o da sentetik flu mu ne değişik öyle bir şeyler yazıyordu bakıma girdiğim zaman. Ondan sonra arkadaşlar, e, bir de şey vardı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan onu göstermeyi unuttum galiba. Trip. Ha, bunları gösterdik gerçi. Burada bir sıkıntı yok da. Hı, tamam. Ee, nerede kalmıştık? Ha, e, dokuz bin kilometresinde işte yüz lira alacaklar. Bir de on iki binde arkadaşlar beş yüz kırk yedi T L alıyor. Ee, yağ filtresi, hava filtresi falan değişecek. Ee, hani ben diğer videoda söylediğim gibi arkadaşlar, M T yüz yirmi beşi düşünen arkadaşlarım için, abi ya ben bunun bakımına götürürüm, bakımını hallederim, sıkıntı yok benlik, hani, e, bakımını yaptırırım işte yüz lira beş yüz lira neyse veririm diyen arkadaşlarım için bunu öneririm yani. Ben benlik yana sıkıntı yok. Sonuçta Y Z F ile aynı bakımları var. Aynı fiyatta var. Ama abi ben hani oturuş pozisyonu sevmedim. Zaten şimdi şöyle bir şey de var. Y Z F'nin abi gidonu dönmüyor. Hani bunu çoğu kullanıcı belki söylüyor olabilir size. Yani diğer Y Z F R yirmi beşin inceleme şeylerinde motovlogçular zaten yapıyordur onları. İlla ki va-, olması lazım Y Z F R yirmi beşin incelemesini yapanlar. Yani dediğim gibi gidonu onda dönmediği için ben onu tavsiye etmedim. Başlangıç motoru olmak, almak isteyenler bunu tercih edebilir. <clears throat> Başka ne diyebilirim? Ee, aynalar. Aynalardan bahsedelim biraz. Aynalar abi süper. Yani benim açımdan süper şu anlık. Çünkü ben, e, scooter kullanıyordum. Motolux Ross ellinin. E, yüz on C C'lik bir scooter'ım vardı. E, aynaları zaten küçücüktü abi. Şimdi bunun, e, büyük, hani kendi gözümle, yani kendi bakış açımla söylüyorum. Ben aynalarını açıkçası beğendim. Yalnız bir konuya denk geleyim. Abi şuradaki kablo çok sıkıntı bir şey bana göre. Çünkü hani bunu neden açıkta bıraktınız? Hadi buralar kapalı da bunlar niye açık yani? Şimdi, e, buraya bir bıçak falan değse, hani ne bileyim orası direkt yani <laughs> kesilir bu kablo sonuçta. Küçük bir başka ne diyebilirim? Yanaklığı var arkadaşlar. Bunun sehpası yok. Haberiniz olsun. Ee, sonradan aldığınız zaman abi bunda sehpa yokmuş, hani yan ayaklıkla ben ne yapacağım ne edeceğim derseniz hani baştan söyleyeyim. Bu arada, e, şey benzin yakmasına ge- gelirsek eğer ki, vallahi arkadaşlar ben şu anda yüz kilometre mi yüz yirmi kilometre mi ne yaptım? Ee, yaktığı, yani daha doğrusu yüz kilometrede işte bir iki nokta dört iki nokta beş civarı bir benzin, e, yakıyor. Ee, ama hani tabii kullanıcısına göre de değişir. Şimdi siz yolda habire ara gaz vere vere giderseniz orası ayrı mevzu bir kere. Yani bir de yokuş çıktığınızda da biraz, e, değişiyor bu olay.
Ekstralar olarak ben motoru takozlu bir şekilde aldım. Yamaha'nın orijinal, e, orijinal takozundan bin beş yüz lira. E, takozu beğendim. Güzel yani. Şey, diğer takozlardan daha kaliteli duruyor. Başka ne diyebilirim? Başka da bir şey yani diyemedim. Ha, burada işte açık kapama şeyi var. Bunun ismini unuttum şimdi bak. Bunu da aklıma gelmedi. Neyse. Ee... <clears throat> Şimdi bunun hızını, top, top speed'ini merak edenler için söyleyeyim. Arkadaşlar bu motorun da aynı şekilde Y Z F'de olduğu gibi yüz otuz sekiz görülür. Yani ama şöyle görülür. Hani bayağı bir zorlamanız gerekiyor. Zaten yüz otuz sekize geldiğiniz zaman motor kesici atıyor kendisini. Ee, bu yüzden hani bu zaten yüz yirmi beş cc'den de fazla bir şey beklemeyin yani. Gidip de bu motor yüz altmış yüz seksen yapacak hali yok. Sonuçta bir iki yüz elli cc kadar size şey vermez. Ee, ondan sonra şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kesici de şeyi var, ışığı var. İşte ne zaman motor kesiciye girdiği zaman orada beyaz ışık yanıyor. Yanıp sönüyor yani. Orada belirtiyor size. Ben onu sevdim. Yani güzel bence. Gayet de güzel geldi gözüme. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu depo var ya, bakın şu depo. Bunu açtınız ya mesela. Şimdi bakın. Arkadaşlar elinizde kalıyor yani. Şimdi ben bunu nasıl anlatabilirim size? Elinizde kalıyor yani. Şuna bakar mısınız? Ben bunu hiç beğenmedim gerçekten. Bu arada bunu kapatması falan da zor. Açık kalıyor bir yerlerden bu ya. Yani bunu <laughs> onu hiç beğenmedim işte. Buradan hani aralardan bir şey kaçar mı dediler. Bir şeyler dediler ama ben hani bana e, kaçmaz dediler daha doğrusu. Buraya su gelir mi? Yağmur yağdığı zaman işte bir sıkıntı çıkarır mı gibisinden. Hani bir şey olmayacağını söylediler. Başka da bir şey var mı? Yok. Yani şu an baktığım kadarıyla motorumuz zaten böyle. Yani motorun çok da bir özelliği yok. Hani yüz yirmi beş cc'ye göre ama gayet de size zevki verecektir. Motor böyle arkadaşlar. Evet, bir inceleme e, videosunun sonuna geldik. Artık son verelim. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyenler lütfen abone olsunlar. E, lütfen destek verin. Ben de ona göre motive olayım. Ve bu videoları size daha layık bir şekilde sunmaya çalışayım. Evet beyler ve bayanlar, herkes kendisine iyi baksın. Görüşmek üzere.